Enerjik bir giriş yapamayacağım. Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk kez izleyenler için ben Saime. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video çekiyoruz. Bu sürece başlamamız gerekiyor. Herkes gibi, her insan gibi bir şekilde hayatımıza devam etmeye çalışıyoruz. Ben de bu süreçten sonra ilk defa video karşısına, bir kamera karşısına geçiyorum. Ne konuşacağım, neler anlatacağım, ne yapacağım, nasıl başlayacağım hiç bilmiyorum. Zaten bu konuyla ilgili çok fazla konuşuldu. O yüzden bir de benim konuşmalarımı dinlemek isteyeceğinizi hiç düşünmüyorum. Bu nedenle de ben direkt yapmam gerekeni, işimi, bu güzel kitaplardan, son zamanlarda okuduklarımdan bahsetmek istiyorum. Girişi biraz kısa tutmak istedim. Dediğim gibi yani bu konuyla ilgili çok fazla konuşmak istemiyorum. Herkes kadar çok üzgünüm, herkes kadar çok sinirliyim, herkes kadar çok öfkeliyim. Ama bu öfkemi ve bu sinirimi ya da bu üzüntümü ifade edebilecek kelimeler bulamıyorum. Bulabilecek birini de tanımıyorum hayatımda. O nedenle de direkt işime başlamak istiyorum. Ne yazık ki tüm Türkiye'de geçmiş olsun diyorum. On bölgemizi etkileyen ama tüm Türkiye'ye yayılan bu konu tabii ki hepimizi de derinden etkiliyor. Bu kadar, ben direkt kitaplara geçeceğim. Çok fazla böyle şeyler konuşmayı beceremem. Tamam. Ben bu olaylar, yani bu deprem olayı yaşanmadan önce birkaç tane kitap almıştım. Onlardan bahsetmek istiyorum. Onun haricinde deprem için bir mezat düzenlendi İzmir'de. Oradaki kitapların geliri Ahbap'a bağışlandı. O mezattan aldığım kitaplar var. Onları göstermek istiyorum. Son zamanlarda okuduğum, böyle çok sevdim, çok beğendim bir iki kitap var. Onlardan bahsetmek istiyorum ve direkt bu şekilde başlamak istiyorum. Aslında videoyu çekmeye tekrar böyle bir iki hafta daha çekmek istemiyordum. Ama çok fazla hem Instagram'dan hem YouTube'dan ya eski videolarını izliyoruz, enerjin çok iyi geliyor mesajları gelince, ki bütün şu an YouTuber'ların ve Instagram'ların çok iyi geliyor videolar çekmeye devam et mesajlarıyla herkes bir şekilde şey yapıyor ama gerçekten hani o benim saçma sapan enerjim, <laughs> bu hype'ı yüksek saçmalamalarım bazen komik ve eğlenceli olabiliyor. Anladığım kadarıyla onları izlemek isteyebiliyorsunuz. O yüzden de bu videoya başlamak istedim. Bununla ilgili küçük bir şey daha söyleyecektim ama ne söyleyeceğimi unuttum şu anda. Bir de şöyle bir şey var. Deprem olayından önce çektiğimiz, biz o hafta biliyorsunuz kafemiz kapalıydı. Kapalıydı derken Şubat saatine ayrılmıştık ve iş yoğunluğumuz düşüktü. Havva ile deli gibi videolar çektik. Vloglar çektik. Normal kitap videoları çektik. Eğlenceli taklar çektik. Ve diyorduk ki işte haftada 3 ev falan çıkartırız. Güzel bir süreçte eğlenceli eğlenceli videolar çekeriz diye. Ve bunların hepsi olaylardan önce çekildi. O yüzden inanılmaz saçma bir enerjim var. <laughs> Yani o kadar saçma enerjim var ki saçmaladığım, komik komik espriler yaptığım, böyle
Espriler yaptığımız.
Saçma sapan videolarım var açıkçası. Onlarla ilgili biz tabii ki onları yayınlamadık. Yayınlar mıyız bilmiyorum. Hava bir sor hani isterlerse yayınlarız, istemezlerse yayınlamayız dedi. Vlog kanalına tekrar videolar gelecek diye konuşmuştuk. Mesela onların vlogları şu an hazır. Özgün'le en yakın arkadaşımı ne kadar tanıyorum, birbirimizi ne kadar tanıyoruz videoları falan çekmiştik. Çok komik, çok eğlenceli. Onlar var. Dediğim gibi hep bu olaylardan önce çekilmiş, editlenmiş, YouTube'a yüklenmiş ama paylaşılmamış videolar. İsterseniz onları da yavaş yavaş açabiliriz eğer hazırsak, hazırsa insanlar benim saçma enerjime. Bu kadar. İsterseniz yorumlara belirtebilirsiniz. O yüzden
Evet, ne alışveriş yaptığımızı anlat bakalım.
ne alışverişi yaptım? Şimdi şöyle başlayalım.
Yine dayanamadım.
Şöyle ilk mezat, en son mezattan aldıklarımı anlatayım.
Tamam.
İlk aldıklarımdan bahsedeyim. Bence şunlardan başlayalım. Bunları Eko'nun iki kitabını aldım. Nasıl olduğunu anlatayım şimdi. Normalde biliyorsunuz kitap alışverişi yapmama gibi bir yeminim vardı. <laughs> Bence artık yeter, alabilir miyim? Yani yine almam, yani çok önemli bir şey olmadığı sürece. İnternetten kesinlikle almıyorum. Bir yerlere gittiğimde hem kitap evlerinin destek olması amacıyla hem de çok böyle yeni bir kitap falan çıktıysa alırım diye kendimce planlıyorum. Çünkü çok fazla okumadığım kitap var. Yani tekrar böyle Amazon büyük bir indirim yapsa dahi kitap alacağımı düşünmüyorum. Şimdi gelelim bu konulara. Eko'dan ben bir tane kitap okudum. Bir tane dur. Şimdiye kadar tanışma kitabım Gül'ün adıydı. Kitap kulübü kitabımız. Şu şekilde göstereyim. Sonra Eko'nun böyle felsefi ve Eko gerçekten merak ettiğim yazarlardan biri. Çok inanılmaz bir kütüphanesi de var. Kendisinin hani bu işin çok güzel makaleleri, bu konuyla ilgili çok güzel araştırmaları var. Hep merak ettiğim bir yazar ama bir türlü kısmet olmadı. O kadar çok kitap var, o kadar çok tanışmak, böyle Eko'ya tekrar dönüp derinlemesine bir araştırma yapma zamanım olmadı. Şimdi gelelim bu kitapları nasıl aldım. Eko saat AVM'deyiz. Kitaplar devriliyor. AVM'deyiz saat AVM'deyiz. 10'da kapanıyor AVM ve saat 9:40 falan. Biz sinemaya mı girecektik Okan'la ya? Bir şey mi vardı?
Evet.
Öyle bir şeye gitmiştik.
Çizgi filme girecektim.
Ha, çizgi filme mi gidecektik? Öyle bir şey vardı. Sonra şey oldu. 9:40 sinemada bir şeye başlayacak. AVM'de kapanacak. D&R'a şey asıyorlar. %60. İkinci kitaba %60 asıyorlar. Ondan sonra da kitapların etiketlerinin fiyatlarını değiştiriyorlar. Sonra ben girdim. Böyle kapanmasına da 20 dakika falan var işte. Böyle kitaplara bakıyorum. Bana dedi ki arkadaki kitapların dedi etiketlerini daha değiştirmedik. Ama ikinci kitabı %60 başladı dedi. Aa tamam dedim ama nasıl diyeyim size 30 TL kitapları 60 TL etiketi basıyorlar işte. Bu Hasan Ali Yücel kitapları falan hep 100 lira falan olmuşlar.
Ha,
Ondan sonra ben arka tam dedim o taraflara bakayım, nasıl ekoları gördüm. Etiketleri de şöyle bak karalamışlar. Görürsün zaten. Gözüküyor mu?
biraz daha.
İkisini de böyle karalamışlar tüm etiketleri. Arkadan da bir yeni etiket basıyor.
Çok iyi.
Tam ben bunlara baktım. Ekoların kitaplarına baktım. Ondan sonra Amazon'a baktım. İşte çok çok pahalı. 110 lira falan böyle Amazon'da. Böyle işte 160 lira biri, 110 lira biri falan Amazon'da. Sonra orada baktım işte bu 80 lira, bu da 60 lira mı ne? Bir de ikinci kitap %60 indirime giriyor ya. İkisini 90 liraya mı ne aldım? Amazon'da bir tanesi 150 lira yani.
Peki etiket böyle kabul ettiler mi Alman'a yani?
Şey sistemden okutuyor, eski fiyat çıkıyor.
Oha, çok iyi.
Evet ve şey işte aslında daha çok alışveriş yapacaktım ama kapanıyor. İşte kadın dedi son 2 dakika falan dedi işte. Sistem kapan. Ben hemen bu ikisini aldım götürdüm artık. Bu ikisini ödeyebildim. Bu ikisini almış oldum. Çok uyguna denk geldi. Öyle oldu. Yoksa hani kitap alayım ya da şey yapayım diye denk gelmedi. Böyle çok ilginç bir anda hani arkadaki sadece o bir hat vardı. İşte oranın etiketlerini herhalde basmamışlardı ya da bir şey olmuştu. Böyle bu iki kitabı çok uygun fiyatına aldım.
Büyük ihtimalle yarın için hazırlık yapıyorlar.
Aynen, yarın için hazırlık yapıyorlardı büyük ihtimal.
Buradan da Diana'nın çakallığını göstermiş oldum.
Ya şöyle herkes işte zam yapıyorlar ama işte indirim etiketi var. Bütün herkes yapıyor. Şeyde de var. Penguen'de miydi? Neydi? İthaki'nin kitapları hep %50 indirim ama etiket fiyatları 100 lira.
Aslında indirim yok yani.
İndirim yok yani. İşte etikete fiyatlarını zamlandırıyorlar. Ama inanılmaz zam gelmiş yani kitap. Öyle böyle değil. Alınacak gibi değil yani.
İyi almışsın ama.
Çok iyi aldım ya. Şu falan 160 lira. Çok pahalanmışlar. İşte böyle çok uyguna denk gelince de dedim bu ikisini bulabildim yani o kısımdan başka kitap bulamadım. Böyle arkalarını falan okuyordum. Yoksa bulsam bir iki kitap daha büyük ihtimal alırdım ama vaktim yetişmedi böyle. Güzel oldu. Bu ikisini bu şekilde almış oldum. Şunu şöyle geri koyayım. Neyse şöyle kalsın.
Neyse daha sonra bakarız.
Şöyle bakayım. Sonra kızlarla güzel bir organizasyon yapıp kendimiz böyle Livera'ya gittik. Livera İzmir'de bir yayın evi. Bu aralar çok trend ve böyle çok güzel de bir mutfağı olan İstinye'de gastronomisi olan bir yer. Bize birazcık pahalı tabii. <laughs> Biz fakir insanlara bir tık pahalı. Biz de kendimize öyle bir lüks görüp böyle kendimize bir organizasyon yaptık ama çok güzel bir yer.
Estağfurullah.
Gerçekten mutfağı da çok güzel. Yayın evinin kitaplığı da çok güzel. Her şeyle çok güzel. Oraya gidince de ben yayın evinin kendi kitaplarını alıyorum genellikle ve kendi kitapları orada %25 indirimde her zaman. O yüzden yayın evinin kendi kitaplarından iki tane kitap aldım. Bunu oradaki oranın sahibi önerdi. Yol ayrımları bir tane çıkış üzerine bir deneme, kurgu dışı bir kitap. Çok güzel olduğunu, mutlaka okumamız gerektiğini söyledi. Bunu aldım. Bir de Kutsal Topraklarda Hava Satan Adam'ı aldım. Bu da çok merak ediyordum. Böyle kurgusal anlamda bana güzel şeyler katacağını düşündüğüm bir kitap olduğu için böyle görünce falan beğendim. Arka kapağında okuyunca beğendim. Gidince yayın evinin kendisine ait iki tane kitabını aldım. Genellikle böyle yerlere gittiğimde yayın evinin kendi kitaplarını alıyorum. Yani internette ya da orada burada bulamayacağım kitapları alıyorum ki ama Livera'nın artık internet satışı var. Kitap yurdunda falan da satışları oluyor.
Kendi ama mağazalarında %25 indirimle satıyorlar ve etiket fiyatlarını da söyleyeyim. Yani artık kitaplar bu fiyatlarda artık. 65 TL bu. 95 TL de bu. %25 etiket fiyatlarının üzerinden de indirimleri var. Bir de bizim kitap kulübü kitabımızı orada bulunca aldım. İnternetten daha uygun olduğu için böyle hemen Selda ile böyle Selda Amazon'a bak bakayım kaç para <laughs> falan diye. Öyle bakınca bu daha aynı fiyat mıydı yoksa öyle 3 aşağı 5 yukarı aynı fiyatta herhalde. Dedim hadi ben bunu alayım, bunu bulamamıştım. O zaman online'da yoktu, bitmişti stoklarda. Herhalde yeni basılmış ya da yayın evinin orada vardı. Aynı fiyat olunca da kaçırmayayım dedim. Bu bizim kitap kulübü kitabımız. Jules Verne'den İnatçı Kereban. Bakalım güzel olacağını düşünüyorum. Merak ediyorum. Bunu Müge önermişti kitap kulübüne. Böyle hepimiz kitap kulübüne 2-3 kitap önerekten kitaplar seçiliyordu. Bu da Müge'nin seçtiği bir kitap. Bakalım Alfa'nın Jules Verne'leri tekrar bastılar değil mi de hepsini bastıkları böyle İş Bankası'nda olmayanları falan var. Ben İnatçı Kereban İş Bankası'nda başka yayın evinde yok. Alfa'nın bastı. Ama kapak tasarımları falan leş. Ya şunu şöyle çok minimal minimal bir şekilde Jules Verne'lerin hepsini bastılar. Hepsini alırım. En sevdiğim yazarlardan biri.
Ucuz kitapmış gibi duruyor.
Gerçekten ya bu nasıl bir böyle ellemesi hiçbir şey güzel değil ya. Var ya şunlar daha güzel yani.
Şu A101'lerde satılan kitaplar var ya.
Heh.
Onların kapakları gibi değil mi?
Evet ya şunları güzel bir tasarımla bassalar hepsini şöyle alıp koymak isterim. En sevdiğim yazar. Ama tabii ki de İş Bankası çıkarttıkça İş Bankası'ndan alacağım. Alfa'nın bu tasarımlarını hiç beğenmedim. Çevirileri nasıldır hiçbir fikrim yok. Ama çok güzel bir iş ama keşke birazcık daha güzel bir tasarım. Yani çocuk kitabı gibi mi göstermek istemişler ya da nasıl yapmak istemişler bilmiyorum ama daha böyle minimal bir tasarım daha güzel olabilirdi yani.
O da olur.
Diğer yani bunun diğer kitapları da çok kötü. Yani böyle gri limitli altı <laughs> varaklılar falan böyle hoş değil. Beğenmedim tasarımları açıkçası, kendi fikrim. Keşke daha güzel bir tasarıma sahip olsaydı. O zaman daha keyifli hepsini alıp şöyle koyardım yani. En sevdiğim yazarın bütün kitapları olmuş olurdu. Çünkü her kitabını her İş Bankası mesela basmıyor her yazarın her kitabını. Ama Jules Verne'nin bütün kitapları bende olsun isterdim. Şöyle hemen Libera'nın da ayraçları. Evet güzel. Mesela çok minimal. Bütün kitapları Libera'nın minimal yani. Güzel.
Evet, bu iki kapak da çok güzel bence.
Yani tertemiz. Yan koyduğunda da çok güzel. Niye yani? Bu üç kitabı da o şekilde kitap ne deniyor ona? Kitap evinden almış oldum yani. Libera'nın kendi kitap evinden almış oldum. Gelelim mezat nasıl geçti? Mezattan neler aldık?
Mezat nedir ya?
Açık arttırmayla. Orada adam getiriyor kitapların hepsini. Sonra diyor ki işte kitabı anlatıyor küçücük. Başlıyor 5 lira diyor. Normalde şöyle 2 lira 2 lira artıyordu. Biz daha önce mezata gidiyorduk. Bu kitapların hepsi bağışlanacağı için, gelirinin hepsi bağışlanacağı için 10-10 arttırıldı. 10-10 mu arttırıldı ya? 5-5 mi arttırıldı? 10-10 arttırıldı galiba.
10'un arttırılınca işte 10 liradan başlıyor, işte kaldırıyorsun 20, 30, 40, 50, 60, 70 diye gidiyor böyle. Güzel oldu. Güzel bir miktar, en azından kitapları satarak güzel bir miktar kazanıldı diye düşünüyorum. İhtiyacı olan insanlara inşallah faydalı olur. Ben de o şekilde en azından gidelim, istediğimiz kitaplar olursa alalım diye katılmış olduk. Mutluluk Düşüncesi. Bu kitap bizim en pahalıya aldığımız kitap.
Şaka yapıyorsun.
Evet, biraz gaza geldik. Süleyman dedi ki böyle şeyiz biz, bir masayız işte. İsteyen olunca ben el kaldırıyorum orada. Hepsini işte bana hani yazıyorlar oraya. Süleyman dedik ben bunu istiyorum dedi. Tamam dedim. İşte böyle 10-20 falan 150'ye falan çıktı, tamam mı? Ben 150'nin üstüne de arttırmazlar diye ayağa kalktım. Biri 160 dedi. Ondan sonra adam ben de ayağa kalkmış oldum. 200'de kes dedi. 250 dedim. <laughs> Tamam mı? 250 dedim. Ha dedi işte dedi bazen Sezar gibi olmak lazım. Kökünden kesmek lazım dedi. Gittim aldım geldim 250'yi. <laughs>
Abla.
Ya zaten biz hani ücreti de şey olacak diye.
Tabii ki de orası ayrı konu da.
Normalde çıkmam tabii 150'ye falan.
Karşıdaki adam neden bu kadar çıktı ki?
Ya bilmiyorum, oradaki çoğu insan çok çıktı. Böyle şey olunca biz de kendi kafamızda bir bütçe belirleyip gittik zaten. Yani bu kadarlık bir bağış yapacağız diye gittik. Öyle olunca 250'sini burada harcadık. <laughs> Arkadan diyor ki Süleyman 150'ye kadar çık diyor bana. Ben diyorum durur muyum ya, yapıştım 250.
İnternette ne kadarmış peki?
20.
<laughs> Neyse Allah'tan güzel bir yere gidiyor yani.
Tabii canım, güzel bir yere gitmesi zaten hani belki almayacağım bir kitap yani. <laughs> İnternete baktık 20 liraya 30 liraya var.
Ah Süleyman ah.
Jane Eyre'nin şöyle varlık çocuk klasiklerinden görünce dayanamadım, aldım bunu da. Çok keyifli. Jane Eyre'yi çok severim zaten, en sevdiğim klasiklerden. Bunu da orada görünce hemen ben de girdim, katıldım. Keyifli, sapsarı bir kitap, bakalım. Bu varlık çocuk klasikleri güzel yani. Hepsini toplasam, toplamak istesem bilmiyorum. Yani benim çok eski kitaplara öyle bir düşkünlüğüm yok açıkçası. Yani olsa da olur, olmasa da olur kafasındayım. Ama bu varlık çocuk klasikleri güzel yani. Böyle gördükçe almak isterim. İlk kez aldım bu arada. Türk'ün Ateşle İmtihanı, Halide Edip Adıvar'ın kitabı. Ben bunu Gülcan'a aldım. Gülcan çok sevdiği için Halide Edip Adıvar en sevdiği yazarlardan biri olduğu için, bu ilk baskı olduğu için mi aldım ben bunu ya? 1971 baskı.
Böyle sanki ben bunu ilk baskı olduğu için aldım galiba. Bakayım bir, bulamadım. Neresine yazıyor ki ya? Çünkü öyle bir şeydi. Ben o yüzden girdim buna. Gülcan dedim bunu çok sever dedim. Onda olsun diye aldım ama 1971 yazıyor ama şey yazmıyor. Hani baskı sayısı yazmıyor. Belki bir bile olabilir yani. Baskı, basım evi sadece o kadar yazıyor. İlginç. Şöyle dediğim gibi tamamen Gülcan'ı aldım. Bir sonraki kitabımız Matematik Sanatı. Bunu orada işte yine Okan için aldık. Girdik mezatta. Okan için aldığımız kitaplardan biri TÜBİTAK bilim kitaplarından. Güzel içeriği. Bunları da video çekerim diye açıkçası dağıtmadım kimseye. Şimdi <laughs> artık herkese sahibine verebilirim kitapları. Bir sonraki kitabımız da Idoha Emily. Hiç bilmiyorum aslında kitabı da yazarı da. Ben öyle Yapı Kredi'den falan çıkınca yani alalım diye girdim.
Kapağı gördün sen hemen.
Bize kaldı. Büyük ihtimal böyle uygun fiyatı da kalmış olabilir. 50-60 liraya almış olabilirim. Böyle o yüzden de girdik aldık diyebilirim. Bir sonraki kitabım yine İletişim Yayınlarından Sarhoşların Perşembesi. Jacqueline Çelik. Yazarın daha önce hiçbir kitabını okumadım ama hani gördüğüm yazarlardan biriydi. Yine girip böyle fiyat arttıraraktan bende kalan kitaplardan biri oldu. Bir sonraki de bunu da Özgün için aldım. Sana Gül Bahçesi Vaat Etmedim. O istemişti.
Göndermeli.
Biz sana gül bahçesi vaat etmedik gülüm diye. Onun seveceğini zaten kendisi de konuşmuştuk. Metis'ten çıkan güzel bir kitap. Son olarak da Aziz Nesin'den Darbeler kitabı, Seçilmiş Öyküler ciltli. Bunu da görünce buna da girdim tabii ki. Aynen. Bayağı şeyli bu arada, çizimli falan.
Bu çok güzelmiş.
<laughs> Ya zaten Aziz Nesin alacağım kitaplardı. Belki hani daha pahalıya almış olabilirim ama dediğim gibi zaten biz kafamızda bir fiyat belirleyip gitmiştik kendi aramızda para toplayıp. O miktara ulaşasıya kadar her kitabı yani alabileceğim kitapları arttıraraktan aldık. Bu şekilde de güzel bir Aziz Nesin kitabını aldık. Böyle de mezattan aldığım kitapların hepsi bu şekildeydi. Şöyle de gösterelim. Şimdi sahiplerine böyle işte şuna veririm diye düşündüğüm insanlara da kitapları aktaracağım. Bu şekilde.
Özlemiş misin video çekmeyi?
Ya şey aslında yani video çekmeyi özledim. Ama şey de söyleyemeyeceğim böyle hani
İçinden de gelmiyor böyle bir.
yo işte mesela o değil mesela ben hala hype'ım yüksek yani böyle enerjik bir şekilde video anlatabilirim ama insanların tepkisinden çekindiğim için de mesela kendimi çok enerjimi de tutuyorum şu anda. Herkes İşte video çekmek istemedim, video şöyle de böyle de böyle açıklama girmek istemeyeceğim. Ben sadece insanların biraz tepkisinden çekindiğim için de video çekmek istemedim. Yoksa benim anlatacaklarım, konuşacaklarım ya da sistemi eleştireceğim çok fazla şey olabilir. Yani beni hiçbir durumda, hiçbir felakette böyle kolay durdurabileceğiniz bir insan değilim. Yani her türlü ortamda konuşabilip cazgırlaşabilecek bir insanım. Ama herkesin <laughs> iyi hissetmesi adına biraz bu süreçte geri kalmak mantıklı oldu. Videoların devamının gelmesini istiyorum. Devam etmek istiyorum. Hani bir şekilde insanlara kitapları anlatıp, önerip, iştahlarını açıp okumalarını arttırmak istiyorum. Çünkü bu süreçte belki de en sevdiğim, en güzel sözlerden birini Profesör Doktor Celal Şengör söyledi. Senin cahilliğin benim hayatımı etkiliyor diye. Yani oradaki yönetimdeki ya da her yerdeki cahil insan tamamen bizim hayatımızı etkiliyor. O yüzden benim işim kitapları önermek, kitaplarla en azından bir kişiyi daha bu tarafa geçirmek. Bu nedenle de buna devam etmek istiyorum. Yani kitap önermeye. Şu anda bizim çektiğimiz ne var mesela? Bu olaylardan önce
30 yaşından önce okuduğum kitaplar.
30 yaşından önce mutlaka herkesin okuması gerektiği kitaplar videosu çektik mesela.
İlker'in tagını çektik.
Bir tane çok güzel bir tak videosu çektik. Yine kitaplarla içerikli.
Bir şey daha, birkaç tane daha vardı, hatırlayamadım isimlerini.
Gözümü korkutan kitaplar, bu yıl okuyacağım ama gözümü çok korkutan kitaplar videosu da çekmiştik.
Hah, evet. 3 tane vlog var.
Çekmek istediğim mesela ıssız adaya düşsem mutlaka yanıma alacağım 3 kitap videosu var. Beyaz Zambaklar Ülkesi karşılaştırma videosu var. Bunları da çekmek istiyorum mesela. Hep bu süreçte erteliyorum bunları da ama bunların hiçbirini ertelemek istemiyorum. Bir şekilde çekip insanları zorla bir yerlerde karşısına çıkıp o kitapları okutmak istiyorum. Böyle yani söyleyeceklerim 3 aşağı 5 yukarı böyle. Ben tabii ki şey değilim mesela. Çoğu kitap kanalına göre ben çok fazla bilgi, teknik, edebiyat ya da şundan bundan anlayan bir insan değilim. Yani bu konuyla ilgili çok büyük iddialarım da yok hiçbir zaman. Yani ben bu işi çok hobi olarak yapıyorum. Hobi olarak okuyorum. Yani benden beklentiniz büyük olmasın asla. Ben <laughs> bir edebiyat cevheri ya da çok iyi bir eleştirmen falan değilim. Ben bir kitap okuyorum. Ay çok sevdim. Ben de şöyle şöyle duygular açığa çıkarttı diyorum. Ya bu kitabı çok sevmedim, bana göre değil diyorum. Hani böyle saçma sapan eleştirilerim oluyor ya da saçma sapan anlatılarım oluyor kendimce. Ama bir şekilde insanların okuma şevkini arttırdığımı düşünüyorum. Bir şekilde bir kitabı çok sevdiğimde, çok övdüğümde o kitabın çok fazla insanın aldığını biliyorum. Çok fazla bana geri dönüşleri olduğunu biliyorum. Biz bir kitaptan bahsettiğimizde bile bazen yani o hafta o kitap çok okunuyor. Storylerde görüyoruz, etiketliyorlar ya da çok fazla paylaşım oluyor ya da bir alışverişte bile bazen stok bitirdiğimiz oluyor. Doğal olarak Bu iyi bir şey yani. Bu iyi bir şey olduğu için de bu işe devam etmek istiyorum kendimce.
Bir de şeyi çok görüyorum. İşte eskiden şu kadar kitap okuyordum. Beni çok gaza getiriyorsun. Kitap sayı okumamı arttırdım filan.
Evet, çünkü ben şey yapıyorum, ajanda tutuyorum ya, okumalarımı sayıyorum mesela ya da işte aylık kendime bir hedefler belirliyorum. Doğal olarak bunu hiç yapmayan insanlar hani gördüğünde böyle bir şey yapabilirim dediğinde okuma performansı artıyor. Diyelim ki ayda 3 kitap okuyor. Bunu saydığında ve şu ay şunları okuyacağım deyip masaya koyduğunda o ay 5 kitap okuyor. Yani planlı programlı. Mesela benim en çok sevilen sözlerimden biri de şeydir yani. Ben kitap okumayı iş gibi görüyorum. Hani günün belli saatini o işime, o kitabı okumaya ayırıyorum diye. Yani bunu boş zamanlarımda okuyacağım gibi düşünmüyorum da onu yapmam gerekiyormuş gibi düşünüyorum. Ama bundan da zevk alıyorum diye. Hani bunu çoğu insan hiç böyle düşünmemiştim aslında. Hani onu yapacağım diye oturduğumda yani kitap okuyacağım günlük 10 sayfa diye ya da bu, yani şunu demiyorsun mesela bugün 10 sayfa kitap okuyacağım dediğinde 10 sayfa okuyorsun. Ama boş zamanlarında kitap okuyacağım dediğinde 10 sayfayı da okumuyorsun. O yüzden onu da günün bir alanında yapılacaklar listene eklediğinde daha çok okuma performansın artıyor. Bu nedenle de mutlaka bunu bir nevi günlük hayatta dişlerinizi fırçalamak gibi bir rutin şeklinde oturtmak gerekiyor. Günde 10 sayfa. Sen bile bu aralar çok iyi kitap okuyorsun bu yıl.
Evet, bana bile kitap okutmaya başlattın.
Bu yıl çok güzel başladın yani.
İnşallah.
Aynen. En son ne okuyup sevmiştin? 5 yaşında kendimi öldürdüm.
Evet, o.
O güzeldi. Güzel, başlıyoruz bir şekilde. Yani ayda bir kitap okuyorsanız bunu 2 yapmanız mükemmel bir başarı. Ayda 10 kitap okuyorsanız bunu 11 yapmak mükemmel bir başarı. O yüzden ayda hiç okumuyorsanız yani böyle 3 kitap okumak falan sizi Avrupa standartlarına yükseltir. O yüzden bunlar çok küçük rakamlar, cüzi rakamlar, yapabileceğinizi de düşünüyorum. Şimdi gelelim bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Son zaman bana hediye gelen kitap kulübü arkadaşlarımızdan Mert Kan'dan hediye gelen bir kitap var. Mert Kan'cığım çok teşekkür ederim. Yani bana getirdiğin günün ertesi günü iş için şehir dışına çıkmam gerekti ve yolda okudum bu kitapları. Yolda bir yerlerde okudum. Çok iyi geldi bana. Ya beklentinizi çok yükseltmek istemiyorum da bu arada Bırak Üzülsünler, Türkiye'de Büyümek, Özge Samancı'nın kitabı. İzmir'de yaşayan bir kızın küçüklükten itibaren, yani Türkiye'de büyümek, küçüklükten itibaren büyüyünceye kadarki hayat serüvenlerini görüyoruz. Ya bu tamamen gerçekten şu çok güzel bir cümle. Türkiye'de büyümek. Ya, yani bu kızın yaşadıklarından küçük bahsediyorum. İşte darbeyi mi görmedi, işte tek kanallı şeyleri mi görmedi, işte hükümetin değişmesini mi görmedi, sağcılar solcuları mı görmedi, üniversite sınavına kazandı, fen yatılı okula gitti, fen lisesine. O fen lisesinde işte saçı açık diye dışlandı, saçı kapalı diye yine dışlandı ya da şu oldu dışlandı, bu oldu dışlandı. Şu o yani üniversitede istediği bölümü işte mühendislik okumasını istedi, ailesi gitti başka bölüm okudu diye mi linç yemedi, üniversiteyi bitirdi iş bulamadı diye mi linç yemedi, yurt dışına gitmedi diye mi yedi, Türkiye'de büyümek. Yani tek kelimeyle Türkiye'de büyümek. Hiçbir zaman problemin bitmeyeceği, hiçbir zaman derdin tasanın bitmeyeceği bir ülke yani. O yüzden ama bir şekilde de yaşamamız gerekiyor ya. Yani çok güzel bir sistem eleştirisi ve çok güzel bir grafik roman mı deniyor bunların tam türünü de bilmiyorum ama çizimler de çok güzel bu arada.
Ha, böyleli.
Evet evet, çok tatlı bir kitap. Hatta story atmıştım. Herhalde ilk story'm de budur bu süreçte. Mesela Atatürk'ü öğreniyor kız. İşte Atatürk'ü sevenler var, sevmeyenler var falan böyle. Hani çok güzel bir sistem eleştirisi ya. Bir tane çok güzel bir cümle görmüştüm de onu göstermek istiyorum. Hemen bulacağım. Sen buraları hızlandırırsın havayı. Bir tane dayısı var bunun. Dayısı da nasıl diyeyim size, bu şey dediğimiz tayfa hiçbir şey takmıyor falan. Öyle bir çocuk. Şey diyor, dayım geldi diyor. Dayısıyla aynı odada ama çantada sadece kitaplarım ve mayom var dayı diyor. O da diyor denizin nerede karşıma çıkacağı hiç belli olmaz diyor. Yani çantasında sadece mayo ve kitap taşıyor. Şey yani keşke hayatımın bu evresine geçebilsem ama çantamda iki tane kıyafetim, kitaplarımla yaşayabilsem, böyle şehir şehir gezebilsem ya da o standartlarda bir özgürlüğe sahip olabilsem ama ne yazık ki Türkiye'de yaşamak buna el vermiyor. Çok güzel bir kitaptı. O yüzden de böyle bir küçücük bahsetmek istedim. Yani çok zor. Hayat hep çok zor. Ya bir de şey çok güzel. O kadar sert bir eleştirisi var ki işte isim veriyor her şeyde bu arada. Özal geliyor işte Özal'la birlikte benim işte bu Özal'ın işte şeyi söylüyor. Bu sözler devlet memurlarını rüşvete teşvik et. Ha, benim memurum işini bilir sözününden bahsediyor. İşte annesi babası memur bunun. Bu sözler devlet memurlarını rüşvete teşvik etmek olarak yorumlandı. Bu şekilde daha çok para kazanabileceklerdi diyor. Böyle işte tarihi eser bölgelerine imara açmak, bilmem ne, hakim dosyaları kapatmak gibi böyle saçma sapan yapılan rüşvet olaylarından falan bahsediyor. İşte Türkiye'de adım adım tarihten tarihe neler olduğundan bahsettiği güzel bir kitap. Bu arada annesi babası öğretmen olan iki kız kardeşin ama küçük olanın anlatısı. İşte ablası üniversiteyi kazanıyor. O da onun gibi ablam gibi olmak istiyorum falan diye arkasından koşturmacalı güzel bir hayat hikayesi. Yine çok konuştum değil mi?
Evet.
Kısa bir video çekelim dedik. Olmuştur 30 dakika.
Evet.
<laughs> Değil mi? Konuşmam, bir şey anlatmam bitmez yani. Bir şekilde ben bir şey bulup anlatırım yine insanlara. Umarım kafanızı dağıtabilmişimdir. Umarım sizi gündemden bir nebze olsa uzaklaştırabilmişimdir. Şimdi bu videodan sonra büyük ihtimal ay sonu okumalarım videosunu belki yayınlarız.
Tamam.
Bilmiyorum. Belki araya bir tane güzel bir eskilerden yüksek olduğum bir video yayınlarız. Bu videonun yorumlarına göre bakalım bir sonraki videomuz ne olacak. Okulların uzaktan eğitime geçmesi nedeniyle bizim işlerimiz çok kötü.
Konuşamadım yani. Çok kötü. Yani çok kötü olmasına değil, çok fazla boş zamanım var. Kafemiz ne yazık ki şu an çalışmıyor. Üniversitenin karşısında açık ama çalışmıyor.
Çalışmıyor. Açık ama çalışmıyor.
Tabii müşterimiz yok. Bu nedenle çok fazla boş zamanım var. İstek videolarınız varsa onları çekebilirim. Vloglar çekiyorduk çok güzel bu olaylar olmadan önce. Onlara belki devam edebiliriz. Böyle yorumlarınızı bekliyoruz bir şekilde. Kendinize çok iyi bakın.
Emoji.
Bu videoyu buraya kadar <laughs> izleyen herkes aşağıya yok yok yapma.
Türkiye bayrağı. Niye?
<laughs> Sisteme takılırız şimdi, gerek yok. Bak bu kadar derdimin arasında bir de hapishanelerde çürüyemem. <laughs> Ters kelepçe gidemem.
Tamam İtalya bayrağı.
<laughs>
<laughs>
Bu videoyu buraya kadar izleyen herkes aşağıya portakal emojisi bıraksın. Heh.
İyi tamam, portakal.
Bir sonrakinde şey yaparım. Portakal emojisi bıraksın. Bu videoyu buraya kadar izleyen herkes aşağıya portakal emojisi bırakırsa mutlaka yorumlarınıza geri dönmüş olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Ne diyeceğimi de bilmiyorum. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.